Bir gün böyle stresten dolayı sokakta yürürken önüme bir akvaryumcu geldi. Ben inat ettim, gittim Almanya'ya. İşte genelde insanlar dışarıdan bakıyorlar, diyorlar ki işte 80 tane çiftten ayda 100 tane yavru alsan. Şu an hatırlayıp telaffuz edemeyeceğim gerçek isimlerini ama hani Jeffrey Tan'ın şeyinde bir Tan var aslında yani.
Arada bir tan var şimdi.
<laughs> Yani evet.
Abi geleceğiz. Buradan bir giriş yapalım, geleceğim. Birazdan geliyor. Arkadaşlar selamlar. Bugün Ankara Öveçler'de Discus Shop'tayız. Oğlumla beraber bir gezi yaptık. Birazdan sizlere güzel görüntüler vereceğimizi düşünüyoruz. Güzel video çekeceğiz. Bir de inşallah Bülent abimizle hoş bir sohbetimiz olacak. Soru cevap. Hadi geçelim bakalım. Bu videomuzun konusu Discus ve Discus denildiğinde Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden olan Ankara Discus Shops kurucusu Bülent Çolak abimiz. Bülent abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abi öncelikle kanalımda senin tecrübelerini yayınlamama izin verdiğin için ve böyle bir videoya önce olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımızın ve benim merak ettiğimiz bazı sorular vardı. Seninle paylaşacağım sorularımı, senden cevaplarımı alacağım. Hem yeni başlayacak hem tecrübeli arkadaşlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Discus'la ilk nasıl tanıştınız Bülent abi? Ya bir profesyonelliğe geçiş nasıl oldu? Discus Shops'un kuruluşu nasıl oldu? Bizimle bir paylaşabilir misin?
Benim aslında enteresan bir hikaye. Benim o yıllarda yaklaşık biz 10 yıldan fazla oldu. Bilişim sektöründe bir firmam var. Orada çalışıyoruz. Gayet de büyük çaplı, stresli işler yapıyoruz. Bir gün böyle stresten dolayı sokakta yürürken önüme bir akvaryumcu geldi. Dedim bir tane ufak bir akvaryum alayım gelmişken. İşte akvaryumcular artık ilgimizi çekmeye başladı. İşte gördüğümüz zaman giriyoruz. Değişik bir şey var mı bakalım vesaire. Bir gün bir akvaryumcuda bir diskus balığı gördüm. Hani şimdi de anlıyorum ki o zaman bilmiyoruz. Gerçekten kötü bir balık. Balık kendisini karartmış, simsiyah olmuş falan. Üzerinde de böyle ciddi pahalı bir rakam yazıyor. Bu ne balığı dedim, bu kadar pahalıya satıyorsun bunu dedim akvaryumcu arkadaşa. O dedi ki sen dedi beceremezsin onu dedi. O dedi tatlı suyun kralı. Gel dedi sen şurada lepisteslere bak dedi. Ondan sonra bu aklımda kaldı. Balığı da beğenmedim ama ondan sonra diskusu araştırmaya başladım. Bu sefer internetten bakınca işte balık şahane bir balık, rengarenk. İşte yavrusunu sırtında emziriyor. Ondan sonra o zamanlar çok daha zor olduğunu iddia ediyorlar. Ben de böyle zoru seven bir kişiliğim var. Ben dedim bu balığı direkt üreteceğim. Halbuki daha akvaryum tecrübem bile çok yeni.
Ondan sonra gidip danışmaya başladık. Kime danıştıysak olmaz. Türkiye sularında olmaz. Yapamazsın, beceremezsin falan gibi. Ya dedim ben dedim bunu kafaya koydum, yapacağım. Gerekirse Malezya'dan su getireceğim gibi böyle iddialı bir giriş yaptım ve direkt Discus'un üretimine başladım. Evin bir odasında üretim seti hazırladım. İşte araştırdık tabii, oradan sorduk, soruşturduk. Ozmoz tankları yaptık, dinlenmiş tankları yaptık bir odaya. 32 akvaryumluk falan bir set yaptım. Ama ortada balık yok.
İlk tecrübe bu. Öyle mi abi?
İlk tecrübe, daha hiç diskus almamışım yani. Ondan sonra bu sefer balık aramaya başladık. İşte şehir dışı da çok gidip geliyorum. İstanbul'da arıyorum, disk bulamıyorum. İzmir'de arıyorum, bulamıyorum. Ankara'da falan. Bir gün işte bu TonyTan'ın balıklarını o zaman ithal eden arkadaşların dükkanında buldum. Tesadüf bir baktım yeni de ithalat yapmışlar. Böyle çok güzel balıklar gelmiş. Ondan sonra o zaman 6 tane çift aldım. Böyle sırtında yavrusu olanlar aldım. Bizi o zaman işte internetten vesaireden uyarıyorlardı. İşte çift diye alırsın, çift çıkmaz vesaire gibi. İşte satmıyorlardı. 2 katı para verdim falan böyle ya şeyde sırtında yavrularıyla beraber bana getirdiler şeyleri. Yine ta o zamandan TonyTan'dan başladık ama TonyTan o zaman başka bir firma getiriyordu.
Öncesinde tanımıyordunuz ama değil mi? TonyTan'ı öyle tanıdınız.
Yok, hayır hayır yani diskusla ilgili kimseyi tanımıyorum yani. Ondan sonra başladık şeye üretmeye, çalışmaya başladık. Ama beceremiyoruz tabii yani o sırttaki yavrular birer birer öldüler. İşte herkese soruyoruz, ne ilaç deseler yapıyoruz, yaptıkça daha çok ölüyor vesaire. Bir türlü yavru almayı beceremedik. Ben inat ettim, gittim Almanya'ya. Almanya'da o zamanlar Stentger şimdi maalesef kapandı enerji maliyetlerinden dolayı. Stentger işte Avrupa'nın en büyük üretim çiftliğiydi. 4-5 bin akvaryumluk bir yer. Ondan sonra gittim oraya danıştım. Dedim böyle böyle ben işte evde hobi yapıyorum, beceremiyorum, bana bir yardım edin dedim. Onlara da çok sempatik geldi. Otur bakalım dediler. Ne yapıyorsun dediler. Bunu yapıyorum dedim. Adam çizdi, tam tersini yazdı. Bunu yapıyorum, çizdi, tam tersini yazdı. Sonra döndük. Bunun dediklerini uygulamaya başlayınca bu sefer yavru almaya başladık. Yavrular sığmamaya başladı. Evde ikinci bir oda daha işgal etmek zorunda kaldık. Bu sefer işte evimiz en üst katta, su tankını açık unutuyoruz, taşıyor.
Eyvah eyvah.
Alttaki komşulara kadar su basıyor vesaire. Ondan sonra o şeyde dedik ki bu artık evde olmuyor. Hani böyle bir Şey yapalım, depo gibi bir yere taşıyalım da hobimizi orada devam ettirelim dedik. Ondan sonra o arada da işte akvaryumcularla haşır neşir olduk. Bize malzeme getiriyorlar. Geliyorlar, akşamları oturuyoruz diskusun karşısında sohbet ediyoruz vesaire. İşte bir arkadaş dedi ki ya illa bu işin perakendesi olan bir dükkan aç da. Ben de dedi işimden memnun değilim. Ben işte perakendenin, diğer balıkların, malzemenin başında dururum. Sen de diskusunu üretirsin. Gitti geldi bizi ikna etti. İşte ilk bizim yerimiz Ceyhun Atıf Kansu Caddesi'nde 3 katlı 750 metrekare bir dükkanı tuttuk. Tadilata başladık. Bu sefer bu arkadaş ortadan kayboldu. Kaldık ortada. Biz bir tek diskusu biraz biliyoruz o zamanlar. Malzeme nereden alınır bilmiyoruz. Diğer balıklardan hiç anlamıyoruz vesaire. Ama işte kötü komşu insanı mal sahibi <laughs> yaparmış. Mecbur öğrenmek zorunda kaldık. Bilen arkadaşları yanımıza aldık vesaire gibi. Zaman içerisinde bu noktalara geldik.
Kendi ürettiğiniz balıkların yanı sıra işte az önce de söylediğiniz gibi TonyTan, Malezyalı üretici. Onu daha öncesinden anladığım kadarıyla sen bildin, adamı tanıdın. Hani balıkları ürettiğini biliyorsun, balıkları da güzel. İthalat sürecine nasıl girdiniz abi o zaman?
Biz şimdi TonyTan'ın balıklarını o zaman söylediğim gibi başka arkadaşlar getiriyorlardı. Biz de ilk balıklarımızı onlardan almıştık. Yani bu işe girince de onlara ayıp olmasın diye biz ithalat şeyine girmedik, mevzusuna girmedik. Dedik ki siz ithal edin, biz sizden alır satarız. Bir süre öyle yaptık. Onlar ithal ettiler. Biz siparişimizi onlara veriyorduk. Onlar bize getiriyorlardı balıkları. Ama daha sonra onların anladığım kadarıyla Tony Tan'la arası açılmış. Bir gün Jeffrey Tan bize teklif getirdi. Benim dedi balığımı sattığını zaten biliyorum dedi. Hani şey olur musun? Türkiye
Jeffrey Tan ve TonyTan soyadları aynı, bir şeyleri var mı?
ya aslında şey bu Uzak Doğu ülkelerinde isimlerin telaffuzu zor olduğu için
Yakınlıkları var. Ha.
genelde böyle kendilerine kolay telaffuz edilen isimler şey yapıyorlar.
Mahlaz gibi yapıyorlar yani.
Jeffrey Tan ve TonyTan iki ortaklar aslında. Bayağı uzun yıllardır da güzel bir ortaklık şey yapıyorlar. TonyTan tamamen üretim tarafında. O işte satış, pazarlama vesaire kısmına karışmıyor. Jeffrey Tan da tamamen satış pazarlama kısmında. Hatta üretimhanenin olduğu şehirde değil de Kuala Lumpur'da yaşıyor. Yani şeylerinde şu an hatırlayıp telaffuz edemeyeceğim gerçek isimlerini ama hani Jeffrey Tan'ın şeyinde bir Tan var aslında yani.
Arada bir Tan var şimdi.
<laughs> Yani evet.
Ama gerisini nasıl ayarladıklarını şey yapmadık.
Jeffrey sizinle irtibata geçti. Ondan sonra Tony'nin balıkları için aslında irtibata geçmiş mi oldu yoksa kendi balıkları mı var Jeff?
Ya Tony'nin balığı, Jeffrey'nin balığı diye bir şey yok.
Bunlar beraber.
Beraberler. IP Discus firmanın ismi.
Evet abi.
TonyTan ve Jeffrey Tan da firmanın iki ortağı. Biz böylelikle işte direkt ithal etmeye başladık Tony Tan'ın balıklarını.
Kaç yıl oldu onlar ithal etmeye başlayalı? Abi.
Ya zannederim 2016-2017'de falan
Neredeyse bir 8 yıldır.
direkt kendimiz ithal etmeye başladık.
Anladım abi. Anladım.
Ondan beri de Tony Tan'ın kalitesinden dolayı hani bir sürü başka üreticilerden teklifler de geliyor. Bizim böyle çok beğendiğimiz bazı balıklar da oluyor. Aa, bunu da ürün şeyimize katsak diyoruz ama hani Tony Tan'ın kalite ve çeşitliliğini başka üreticide bulamayacağımızı düşünüyoruz. Yıllardır bizim için de bir birliktelik oldu.
Malezya bu konuda iyi bir noktada galiba, değil mi?
Malezya kesinlikle şu an dünyada bir numara bu konuda. İşte zamanında ilk Singapur'da diskus yükselmiş. Sonra Malezya devralmış. Tabii oraların şeyleri çok avantajlı yani su koşulları, hava koşulları.
Onu soracaktım abi. Sen bu konuya nasıl bakıyorsun? Bu adamlar çok çalıştıkları için mi başarılılar yoksa suları mı buna uygun?
Şimdi iletkenliği çok düşük. Reverse osmoz kullanmadan direkt yavru alabiliyorlar ve ben işte kendi gittiğim zamanlarda bakıyorum hani bizim gibi hiç mantarlaşma falan gibi bir problemleri de yok. Ama su volkanik olduğu için gelen su aynı zamanda da mineralli bir su. Aynı suda balık büyüyor da.
Hmm. Hmm.
Bu birinci büyük avantaj. İkinci büyük avantajları hava koşulları. Yılın 365 günü aynı sıcaklık. Gece gündüz arasında sıcaklık farkı yok. Genelde böyle villalarının bahçelerini falan üretimhane haline getirmişler.
Bütün optimum şartlar sağlanmış gibi.
Sadece çatıyı kapatıp üretimhane haline getirmişler, üretiyorlar. Yani bu büyük avantaj. Ama tabii her bu avantajı sağlayan kaliteli balık üretebiliyor mu?
Doğru.
Hayır. Ama gerçekten çok büyük üstatlar var.
Evet abi.
Malezya'da birçoğuyla da son seyahatimde tanışıp konuşma imkanım oldu.
Evet abi.
Ama hani bu insanlar işte genetik üstüne de çalışmışlar, ne bileyim ilaç vesaire konusunda bizden çok ilerideler gibi. Hep ikisi de var aslında yani.
Ya hem doğal şartlar sağlanmış hem adamlar üstüne düşmüşler, başarılı olmuşlar.
Hem doğal şartlar çok elverişli hem adamlar üstüne düşeni yapıyorlar yani.
Burada Discus Shops'ta üretim de yapıyorsunuz abi.
Evet.
Burada kaç akvaryumunuz veyahut da üretimde şu an kaç çiftimiz var acaba?
Valla üretimdeki çift sayımız değişiyor. Yani 80 çiftle falan ortalama çalışıyoruz.
Ama işte bu sıralar mesela hani yeni eşlerimiz hem ithalattan geliyor hem bizim buradaki büyüttüğümüz balıklardan eşler çıkıyor. Şu an hani akvaryumumuz yetmez vaziyette.
Evet.
Şey tabii insanlar şurada yanılıyorlar biraz diskus üretiminde. Hani diskus değişik bir balık, bir karakteri olan bir balık, hepsinin ayrı özellikleri olan bir balık. İşte genelde insanlar dışarıdan bakıyorlar, diyorlar ki işte 80 tane çiftten ayda 100 tane yavru alsan, bilmem ne yapsan şöyle bir sayı olur falan gibi böyle bir şeylere ulaşmaya çalışıyorlar. Hatta bazıları da böyle heveslerle işte çift sayısı ve yavru sayısı odayla bu işe giriyor. Bu
Zamanında TRT'de bir dizi vardı. Yırttık abicim yırttık diye böyle hesap yapardı.
<laughs> aynen öyle.
Ona benzemişsiniz.
Bu iş aslında öyle bir iş değil yani. Yani bazı balık 4 günde bir yumurtlar, bazı balık bir yumurtlar 6 ay bir sene bekler. İşte kimisi yavrusunu yer, kimisi yumurtasını yer. Yani o balığın o anki psikolojisine bağlı, tecrübesine bağlı.
Bunlar görünmeyen tabii, dıştan görünmeyen, içine girince ortaya çıkacak şeyler.
Aynen öyle. Yani 8 bin tane, 8 80 tane çiftten 80 bin tane yavru alamıyoruz yani. <laughs> Öyle bir dünya yok.
Bu
O yüzden ne kadar artırabilirsek bundan sonra daha iyi olur.
çiftler kendi üretiminiz olanlar da var mı abi? Yoksa ithal olanlar mı?
Ya çiftlerin %99'u TonyTan ithalatı.
Hı hı.
Biz işte her ithalatta kendimize yeni çiftler söyleyerek
Doğrudan Sony'den de o zaman çift olarak balık da aldınız o zaman.
çift olarak vermiyor aslında. Yani böyle garanti yok, garanti çift satışı yok.
Onu merak ettim hani.
Diyoruz ki işte şu türden şu kadar erkek, şu kadar dişi seç bize diyoruz. Onun da yarısı yanlış çıkıyor zaten.
Hı.
Yani o yüzden bir çift elde etmek bize bayağı pahalıya mal oluyor yani.
Evet. Balıkları neyle besliyorsunuz Bülent abi?
Balıkları ağırlıklı dana yüreğiyle besliyoruz. Yani dana yüreği dediğimiz bir karışım. İşte bunun içinde ıspanak var, brokoli var, muz var, sarımsak var, vitaminler var vesaire. Biz böyle bir karışım yapıyoruz. Dana yüreğini hiçbir yağ, sinir vesaire kalmayacak kadar ayıklıyoruz. İşte kıyma makinesinden, rondodan vesaire geçirerek bir mama haline getiriyoruz.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Kendimiz yapıyoruz tamamen. Yani ayıklatmasını bile dışarıda yaptırmıyoruz. Hiçbir zaman istediğimiz kadar ayıklanmıyor. Şeyde sakatatçıda falan hiçbir şey kalmıyor.
Komple hiçbir şey bırakmıyorsunuz o zaman.
Yani hiç en ufak sinir, yağ kalmayana kadar. Yani şöyle söyleyeyim, işte 1 kilo dana yüreğinden 400 gram falan kalıyor elimizde.
Oo.
Tabii diğerini de atmıyoruz. Onu da sokak hayvanlarına gönderiyoruz. Bu bir karışım. Malezya'ya gittiğimizde hani bunu salt dana yüreğini direkt temizleyip makineden çekip
Karışım yapmadan öyle mi?
verdiklerini de gördük. Yani biz aynen kıyma gibi.
Doğru, kıyma gibi yani.
Hatta bazısı dondurmadan bile veriyor. Ama biz mutlaka donduruyoruz hani bir parazit vesaire bir şey kalmasın diye. İşte balıklarda da kabızlık, şişkinlik vesaire yapmasın diye içine sebze karışımı da yapıyoruz. Ama hani büyük üreticilerin çoğu bununla bu kadar uğraşmıyorlar. Hani tabii adamların çok fazla akvaryumları var.
Evet. Çoğu kişi tabii evde bu hani bazıları hazırlamakta zorlanıyorlar.
Direkt dana yüreğini veriyorlar. Ya zor ve pis bir iş yani.
Yani meşakkatli bir şey, öyle kolay herkesin yapacağı bir iş de değil.
Meşakkatli bir iş. Yok. Yok, çok kolay bir iş değil.
Sizde bu dana yüreği satışı da var mı?
Dana yüreği satışımız var tabii ki.
Yani alan arkadaşlar o zaman sizden de tedarik edebilirler o zaman.
Tabii ki, tabii ki tedarik edebilir.
Çünkü evde uğraşması zor olabiliyor. Bu sefer kuru yem.
Tabii ki hatta çeşitlerini de yapıyoruz. İşte kırmızı renklendiricisini yapıyoruz. İşte özel bir yurt dışından gelen bir vitamin kompleksi var. Bu balıkların desenini vesaire çıkartıyor. Öyle bir çeşidimiz var. Normal sadesi var. İşte TonyTan'ın karışımını hazırladığı bir ilaçlı dana yüreğimiz var. Bunları her zaman tedarik edebiliyoruz.
Kuru yeme bakışınız nedir Bülent abi?
Ya kuru yem aslında çok önemli değil diskus için ama biz mutlaka balığımız kuru yeme de alışık olsun istiyoruz. Çünkü hani müşterimiz dana yüreği her zaman bulamayabiliyor. <clears throat> Ne bileyim bir tatile gittiği dönemde otomatik yemleme takmak istiyor. O yüzden biz mutlaka balığımıza kuru yem de veriyoruz ve hem kuru yeme hem dana yüreğine alışık oluyor balığımız. Ha ben her zaman dana yüreği veririm, problem değil benim için diyen varsa sırf dana yüreğiyle beslemek de mantıklı.
O şekilde de komple beslenebiliyor.
Komple beslenebilir.
İlla kuru yemek zorunda değil balık.
Komple sadece kuru yemle de beslenebilir. Ama kuru yem dana yüreği kadar hızlı büyütmüyor balığı.
Özellikle yavrularda o zaman dana yüreği tercih etmemiz gerekiyor.
Yavruların mutlaka dana yüreğine alışık olması gerekiyor.
Abi bu soru benim için çok önemli. Şimdi yıllardır böyle akvaryum üzerine forumlar, bilmem ne, şimdi sosyal medya falan da var biliyorsun. Böyle diskusla ilgili bir sohbet olduğunda insanların verdiği cevaplar beni hiç böyle tatmin etmemiştir. Hep böyle basmakalıp cevaplar verirler. Ya da böyle diskusu bir tabulaştırırlar. Böyle bir öcü gibi korkulur. Hani aman diskus mu işte o tamam kralıdır. Doğru, akvaryum tatlı suyun kralı belki ama beslemesi gerçekten bu kadar zor mudur insanlara anlatıldığı kadar? İşte birileri hep der ki mesela işte diskus besleyecekseniz önce biraz tecrübe edinin, işte canlı doğuran besleyin, onu besleyin, şunu besleyin, sihlit besleyin falan. Sizce diskus gerçekten böyle beslemesi çok zor bir balık mıdır? Yani beslemeden önce böyle yollara girmek gerekir mi?
Ya bu en çok karşılaştığımız soru zaten. Maalesef internette böyle bir söylenti yaymayı tercih ediyor insanlar. Biz de çok anlam veremiyoruz. Hani az önce anlattım zaten, benim de ilk başladığım zaman başıma aynı şey geldi. Ben diskusu beslemeden direkt üretimine başlamış bir insan olarak burada Şeyin aslında daha da kötü olduğunu düşünüyorum. Yani ne bileyim önce lepistes beslemek lazım, sonra diskusa geçmek lazım gibi bir şeyin yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradan edindiğiniz bazı alışkanlıklar kolay giderilmiyor. Onlar da diskusa iyi gelecek şeyler olmuyor. Yani
Aslında handikap bile olabiliyor hocam.
handikap bile olabiliyor. Yani zaman zaman müşterilerimize diyoruz ki ya bunu niye böyle yaptın? Ben lepistes beslerken böyle yapıyordum diyor ama o diskusa uygun bir şey değil. Şimdi diskus aslında çok dayanıklı bir balık. Diskus bir sıkıntısı, rahatsızlığı olduğu zaman belirti verir. Stres barları vardır, onları çıkartır. Kendini koyultur, finlerini kısar. İşte bir köşeye çekilir, yeme çok ilgi göstermez. Bu belki bütün balıklar için böyle bir şeyler geçerlidir ama diskus size tedavi edecek süre verir. Yani dayanıklı bir balık olduğu için hemen pat diye ölmez. Yani çok nadirdir. Sabah bir kalktınız bir tane diskusunuz ölmüş. Öyle bir şey olmaz. Nadiren olabilir böyle şeyler. Diskusu siz iyi gözlemler, bir sıkıntısı varsa da doğru tedavi metotlarını biliyorsanız diskus çok kolay bir balıktır. Diskusun zorluğu şundan kaynaklanıyor. İşte bu diğer tropik balıklardan diskusa geçen arkadaşlar oradaki alışkanlıklarından vazgeçemedikleri için diskusa uygun ortam sağlamıyorlar. Yani bu diskus koyu rengi sevmiyor. İşte siyah fonlu bir akvaryumda olmuyor. Yani diskusa açık renk kum koyabilirsiniz ama o bile sizin hayatınızı çok zorlaştırıyor. İşte başka balıklara yapılmış dekorları alıp diskusu attığınız zaman bu sefer diskus size azap haline gelebiliyor. Ama siz sıfırdan akvaryumunuzu diskusa uygun kurdunuz. Yani ne yaptınız? İşte açık renk fon yaptınız, zeminini açık renk yaptınız vesaire. Bir de diskus akarsu balığı, Amazon nehrinde yaşıyor. Hani burada hep derler ki ya orada çamurda yaşıyor, burada biz buna günlük su değiştiriyoruz gibi. Öyle değil. O Amazon nehri dünyanın en temiz suyu. Temiz suya alışık bir hayvan. Ya bu çok nitrata maruz kalmadığı sürece bu balığı büyütmek gerçekten çok kolay. Ya bunun için de biraz fazla su değişimi gerekiyor. O da beslemenizle alakalı, balığınızın boyuyla alakalı. İşte yavru balıkta biraz daha fazla besleyip fazla su değiştirmeniz gerekiyor. Balıklar biraz büyüdükten sonra bunların hepsini azaltabiliyorsunuz. O yüzden ben şeye katılmıyorum. Yani diskus beslemeden önce başka balık beslemek gerekir konusuna katılmıyorum. Diğer balıklardan da ben daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hani
Hatta işte hobiciler için hatta bu handikap bile olabiliyor. Bu sefer alışkanlıkları dediğiniz gibi diskus besleme konusunda onları daha bocalatıyor. Halbuki bununla ve bunun gereksinimleriyle ve doğru bir rehber aracılığıyla mesela sizin gibi başlamış olsa aslında çok daha kolay bir şekilde.
kesinlikle. Estağfurullah. Tabii yani burada işte doğru rehber çok önemli.
Evet.
Yani internet burada çok doğru bir adres değil.
Maalesef. Maalesef.
Yani çok yanlış bilgiler verenler oluyor.
Bilgisi olmadığı halde bilgiliymiş gibi konuşanlara şahit oluyoruz vesaire. İnsanların kafası doğal olarak çok karışıyor. Hakikaten diskusta en önemli konu baştan doğru bir rehber edinmek yani.
Evet abi. Ülkemizin işte çeşme suyunda işte bu balık doğru beslenemeyebilir, işte arıtıcı şarttır, ozmoz şarttır gibi bazı bilgiler de yer alıyor. Sizin bu konudaki düşünceniz ne Bülent abi?
Bu kesinlikle yanlış ve zararlı bir bilgi. Şimdi diskus beslemek için reverse osmoza kesinlikle ihtiyaç yok. Reverse osmoz sadece üretim yapıyorsanız o üretimde balığın yumurtladığı 3 gün boyunca ihtiyacımız olan, orada düşük iletkenlik ve düşük pH'e ihtiyaç duyuyoruz. Sadece yumurtaların mantarlaşmaması için buna ihtiyaç duyuyoruz. Tam aksine siz reverse osmoz suyunda diskus besleyemezsiniz. Çünkü reverse osmoz suyunda hiç mineral kalmıyor yani. İletkenlik sıfıra kadar indiği için diskus da su içen bir balık olduğu için sudan mineral almak zorunda. O yüzden reverse osmozda balığı besleyemezsiniz. Hatta yaşatamazsınız. Bir süre sonra balık ya iç parazit olur ya ölür. Dinlenmiş çeşme suyu tek ihtiyacımız olan. Ama diskus biraz büyük tanklarda olduğu için biraz da fazla su değişimi gerektiği için su dinlendirmek de ev ortamında sıkıntı oluyor.
Evet. Evet.
Bunu bu üçlü kartuş dediğimiz filtreleri seyyar bir hale getirdik. Bu sadece sudaki kloru ve ağır metalleri alan ve tortuyu da alan bir malzeme olduğu için bunu seyyar bir halde müşterilerimiz işte bir tarafını musluğa takıyorlar, kombiden ısıyı ayarlıyorlar. Bir tarafını da direkt diskusa basıyorlar.
Yüklü su değişimlerinde bayağı da etkili oluyor galiba.
Kesinlikle yani %100 su değişimi yapmanızda hiçbir sakınca olmuyor bunu kullandığınız zaman. Ha yok ben bunu kullanmıyorum derseniz suyu 24 saat dinlendireceksiniz. Yani klorlu suyla %100 su değişemezsiniz. Bu sefer balığın solungaçlarını yakarsınız.
Yani maalesef evet, Allah korusun. Az önce değindiniz de bunu biraz daha açmak istiyorum. Hani akvaryum işte hep gördüğümüz diskus akvaryumlarında genelde dekor görmüyoruz ya da kum görmüyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımızın aydınlık ve açık fonlu akvaryumları da olmuyor. Daha öncesinden almış veyahut da elinde var ama diskus beslemek istiyor. Ama bir yandan da o arkadan fon işte reklamcı aracılığıyla yapılmış, çok zorlanıyor onu sökmekte. Kum, dekor, arka fon, böyle karanlık ortam. Ya böyle akvaryum olanlar için bir tavsiyeniz olabilir mi? Yani besleyebilecekleri bir tür var mıdır ya da şu şu olur dediğiniz türler var mı?
Yani diskus beslememelerini tavsiye ediyoruz öyleyse.
Doğrudan.
<laughs> Yani Yani discus o gerçekten karanlık koyu renkli akvaryumlarda.
<laughs>
Tabii bunu şey için konuşuyoruz. Akvaryum ortamında üretilmiş hibrit dediğimiz diskuslar için konuşuyoruz. Mesela wild diskusları, F0 dediğimiz Amazon'dan yakalama diskusları alın direkt öyle koyu renkli akvaryuma koyun. Onlar daha mutlu oluyorlar o ortamda. Ama akvaryum ortamında üretilmiş hibrit dediğimiz diskuslar koyu rengi sevmiyor. Yani şey size eziyet haline dönüşüyor. Yani balık yaşamaz değil burada. Hani biz bunu iddia ettiğimiz zaman ya ben yaşatıyorum 6 aydır gibi şey yapanlar, hani bir yaşamak var, bir de balığın güzel şahane olması, gelişmesi vesaire var.
Evet.
Hani balık yaşayabilir ama balık stresten zaman içerisinde iç parazit oluyor. Sonra da ona yenik düşüp zaten formunu bozuyor. Bir süre sonra da ölüyor. O yüzden açık renk akvaryum şart.
Şart.
Koyu renkte vahşi diskus besleyebilirsiniz. İşte diskusla beraber yaşayan altın melek besleyebilirsiniz. Ya da o nehirde yaşayan meleklerden istediğiniz türü besleyebilirsiniz. Öyle bir ortam yaratabilirsiniz. Ama hibrit diskuslar için maalesef yani hani işte sıkıntı sadece diskusun pigment atması değil. Yani kırmızı balık koydunuz, koyu renk olunca pigment atıyor. İşte ne bileyim mavi balık alırım, atmaz. Ama mavi balık da kendini koyultuyor. Devamlı koyultmaktan dolayı da strese giriyor bir süre sonra. Uzun vadede iyi bir sonuç çıkmıyor.
Bülent abi vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Genel olarak bir senden bilgi almak istemiştim. Bu ilk video olarak düşünüyorum bunu. İnşallah sen de bunun devamını yapıp biraz daha spesifik sorularla, daha böyle detaylara girerek bir video daha çekmeyi çok arzu ediyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bir sonraki videoda işte hem yeni başlayanlar için bir şeyler yapalım. Ne bileyim biz sonra onun ikincisini çekelim, daha ileri seviyede konuşalım inşallah ki insanların yararlanabileceği bir şeyler olsun.
İnşallah, inşallah. Vallahi ben çok memnun olurum. Sen vakit ayırdıkça insanları inşallah, inşallah Bülent abi.
Bunu bir tanışma videosu olarak kabul edelim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık abi.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.